Oh. Merhabalar Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Hatta ay burcunuz da Başaksa dinleyebilirsiniz. Şimdi bu videoda arkadaşlar 11-17 Ağustos arasında hayatınızda neler olabilir haftalık okuma gerçekleştirmek istiyorum. Genel anlamda baktığımda Başaklar bu dönemde çok daha özgün hareketlerde bulunacaklar. Özgün ne demek? Başkalarından farklı bir hareket, başka bir adım. Daha önce duyulmamış, görülmemiş, daha önce fark edilmemiş bir şeyler olabilir hayatında. Genel olarak istediğin isteklerini gerçekleştirmek amacıyla bir adım atmak, yine bu hafta zihninle ilgili bazı meselelerin gündemde olması. Zaten başlık olarak ne söyledik? Zihnin aydınlanıyor, ruhun dengeleniyor. Şöyle söyleyeyim, genel anlamda baktığımda Başaklar çok yıprandı bu dönemde. Ben de Başak Burcu'yum. Çok yoğun dönemler geçirdik. İş olsun, aşk olsun, arkadaşlık olsun. Gerçekten sıkıntılı süreçler oldu hepimiz için. Başaklar, yükselen Başaklar ve ay Başaklar için. Şimdi o yüzden şunu söylemek istiyorum. Yani astrolojide bazı değişiklikler var. Mesela Merkür Retro'nun bitişi. Şimdi Merkür Başak Burcu'nun yöneticisiydi. O yüzden Merkür Retrosu'nun bitmesi senin için çok daha farklı zihinsel bir uyanışın başlangıcını simgeliyor aslında. Yani uzun süredir süregelen karmaşalar, kararsızlıklar, ertelemeler yerini neye bırakıyor? Netliğe ve berraklığa bırakıyor. Şimdi bu süreçte sen bir şeyleri güçlü ifade gücüne bırakacaksın. Yani ne yapacaksın? Kendin ifade etme yeteneğiyle baş başa kalacaksın. İletişim çok önemli olacak. Yine bu hafta başkalarıyla olan ikili ilişkilerin, özel hayatın, kendi kendinle olan diyaloğunda önemli bir dönüşüm olabilir. Yani önemli bir dönüşüm yaşama durumuyla yüz yüze kalma, baş başa kalma durumların olabilir demek istiyorum. Yine bu dönemde zihinsel anlamda netlik, iletişimde derinleşmeler, işte Merkür Retrosu bitti, sona erdi artık ve karmaşık düşüncelerin, artık kafa karışıklıklarının yavaş yavaş çözülmeye başladığı anlamına geliyor. Ve Başak Burcu olarak sen neye dikkat ediyorsun bu dönemde? Detaycılığa, Ay ne yaptım? Bozdum. Detaycılığa, mükemmelliyetçiliğe dikkat eden Başak Burcu olarak bu dönemde alman gereken mesaj nedir diye baktığımda, şimdi detaylara verdiğin önem ve analitik zekanla bilinen bir burçsun ve bu hafta zihninin daha berrak olduğunu, daha bir şeylere odaklanmış olduğunu ve etkili çalıştığını hissettiğini söylemek istiyorum. Özellikle iş, eğitim ve iletişim konularında artık daha bilinçli adımlar atma zamanın geldi. Karmaşık görünen projelerin varsa ya da senin için geçmişten günümüze getirdiğin sıkıntılı bazı durumların varsa bu durumlarla ilgili bir süreç gün yüzüne gelebilir. Nedir bu? İşte daha öncesinden ya sıkıntı yaşadım ben bu konuyla ilgili ama ne yapacağımı tam olarak bilemiyorum dediğim bir dönem. Odaklanmış ve etkili çalıştığını hissettiğin bir dönemdesin. Yani artık konulara daha berrak bakabiliyorsun, daha odaklanmış olabiliyorsun ve biraz önce de söyledim bak, iş, eğitim, iletişim bu üç konuda artık daha bilinçli adımlar atma zamanının geldiğini söylemek istiyorum. Yine bu noktada karmaşık görünen projelerin varsa, sorunlar varsa, sorunlar daha net, daha çözümlü hale geliyor ve çözüm yolları da daha kolay bir şekilde bulunuyor demek istiyorum. Şimdi fikirlerini ifade etmen gerekiyor yine bu süreçte. Kendini daha iyi ve daha net anlatabileceğin bir dönemdesin. Bu da çevrendekilerle arandaki bağı güçlendirecek. Bunu da söylemek istiyorum. Yine burada spiritüel anlamda Merkür'ün ileri hareketiyle beraber boğaz çakraların açılması önemli. Zaten ben bunu birçok burca söylemek istiyorum. Biraz vantilatörü çalıştırayım, çok sıcakladım. Arkadaşlar bilgisayarın karşısına geçmek çok zor gerçekten. Oh, bu sıcakta bir şeyler anlatıyorum ve yani uzun ve derinlemesine bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Umarım ne hale geldiğimi farkındasınızdır. Oh, ne dedik? Boğaz çakraların açılmasıyla ilgili, enerji akışının iyileşmesiyle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Ve bu yalnızca sözlü bir durum değil, aynı zamanda içsel anlamda bir ifade durumu olacak. Yani kendini kabul etme sürecin olacak ve ben kendimi ifade edebiliyor muyum, özgürleşebiliyor muyum, bu konuyla ilgili adım atabiliyor muyum demen lazım. İçindeki gerçek sesi bulma ve ona güvenme zamanın geliyor demek istiyorum.
Şimdi bir Başak Burcu olarak tabii ki düzen, planlama, kişisel anlamda sorumluluk gibi durumlar söz konusu olabilir. Ve Başak Burcu'nun en belirgin özelliklerinden biri nedir? Düzen ve disiplin arayışı. Şimdi Başaklar'da arkadaşlar titizlik, işte mükemmelliyetçilik vesaire var mıdır diye baktığımda var ama bazılarında olmayabilir. Mesela ben çok titiz bir insan değilimdir ama bazı konuyu böyle kafama takarsam o meseleyi halledene kadar uyuyamam gibi düşün. Yani takıntı yaptığın, düşündüğün, kendi kafanda olması gereken şeylere cevap bulduğun bir süreçle de baş başa kalabilirsin. Dolayısıyla evet, düzen ve disiplin arayışı olabilir. Ben severim böyle şeyleri. Ve bu hafta zaten bu özelliklerin öne çıkacak. Yani bir Başak Burcu olarak ve yükselen Başak ve yine söylüyorum Ay Burcun Başaksa da dinleyebilirsin. Günlük hayatında ve iş alanında organize olmakla ilgili bazı ihtiyaçların artabilir. Ertelediğin işleri bitirmek isteyebilirsin. Projelerini detaylandırmak isteyebilirsin. Eksik noktaları tamamlamak için çok güzel bir zaman dilimindesin, bunu söyleyeyim. Yine bu dönemde sağlığınla ilgilenmek, rutinlerini düzenlemek ya da bedenine daha fazla özen göstermek isteyebilirsin. Özellikle bence Başak Burçları bu dönemde stres yönetimiyle ilgili bir meditasyon durumu söz konusu olabilir. Bence sen nefes egzersizleri yap, hafif egzersizler yap ve bunları destek sağlayacak bir duruma getir. Ama şöyle söyleyeyim bak. Dikkat etmen gereken mesele ne biliyor musun? Bu düzen ihtiyacı seni mükemmelliyetçilik tuzağına çekmemesine dikkat et. Bazen esnek olmak, hatta planların dışına çıkmak yeni kapılar açabilir. Tamam mı? Biraz risk almak belki de sana iyi gelecek demek istiyorum. Yine bu dönemde ilişkilerinde duygusal zeka ve empati çok önemli olacak. Bu hafta ilişkilerinde sabır, anlayış, empati çok çok önemli. Yakın çevrendeki insanlarla olan iletişimine dikkat et. Daha sağlıklı hale getirebilirsin, daha yapıcı hale getirebilirsin. Özellikle kendi iç huzurunu sağlamalısın, bunu söyleyeyim. Partnerinle ya da ailenle arandaki iletişimde karşı tarafı dinlemek çok çok önemli ve anlayış göstermek önemli olacak. Sorunları çözmede anahtar rol oynayacaksın. İçinde bulunduğun sosyal gruplarla ilgili daha dengeli ve daha yapıcı ilişkiler kurabilirsin. Yine bu dönemde kendini affetmek, başkalarını affetmek gibi kavramlar önemli olabilir. İlişkilerinde kalıcı iyileşmelerin kapısını aralayabilirsin.
Spiritüel olarak kalbini açık tutmak çok önemli. Bunu söyleyeyim. Duygularını nazikçe ifade etmek çok önemli ve sınırlarını net çizmek bu hafta seni hem koruyor hem de ilişkilerini güçlendiriyor demek istiyorum. Yine bu dönemde ruhsal anlamda derin olduğun bir dönem var. Ruhsal derinlik, içsel gözlem ve farkındalık çok çok önemli olacak. Başak Burcu'nun doğası gereği arkadaşlar net olman gerekecek, tamam mı? Kendini gözlemle, kendinle ilgili kararlar ver ve detayları fark et demek istiyorum. Detayları fark etmek üzerine kurulu bir hafta, bir dönemde olabilir, bunu da söyleyeyim. Bir aydınlanma yaşayabilirsin. Bu hafta ruhsal anlamda içsel farkındalığın çok çok artıyor. Günlük meditasyonlar, farkındalık pratikleri, doğayla iç içe zaman geçirmek durumları, ruhunu dinlendirecek diyebilirim. Hemen geldim. Burada yine şunu da söyleyeyim. Kendini ve duygularını farkına vardığın bir süreçtesin. Daha derinden inceleyeceksin. Hangi alışkanlıkların seni sınırladığını göreceksin ve onları bırakma cesareti göstereceksin. Duygusal anlamda temizlenmek, şifa süreçleri ön plana çıkabilir. Geçmişte yaşanan olumsuz deneyimleri kabul edebilirsin. Onlardan güç alarak ilerlemek mümkün olabilir. Bu içsel yolculukta seni daha dengeli, daha huzurlu, kendinle barışık bir hale getirme durumunun olduğunu da söylemek istiyorum. Uyarılar ve dengeyle ilgili konuşmam gerekirse, şimdi birincisi mükemmelliyetçilik kavramı ve kontrol isteğin seni yoran ve strese sokan bir hal olarak gün yüzüne çıkabilir. Bu yüzden her şeyi mükemmel yapma beklentini biraz azaltman gerekiyor. Daha esnek olman gerekiyor.
Acele kararlar alma, düşünerek, planlayarak harekete geç. İşinde ve ilişkilerinde küçük kusurlara göz yum ve olayları büyütme. Bu dönemde yine dengeyi bulmak ve sabırlı olmak çok çok önemli. Bu hafta sana çok faydalı bir şekilde gelecek. Şimdi haftanın ruhsal mesajına baktığımda kendini ve çevreni dengele demek istiyorum. Mükemmelliği değil, bütünlüğü ve sevgiyi hedefle. Kontrolü bırak ve özgürleşmenin kapısını aç demek istiyorum. Şimdi haftanın mantrası yani mottosu: zihnim berrak, kalbim huzurlu, adımlarım dengede ve cesur demek istedim. Umarım senin için güzel bir süreç olur. Mutlu olabileceğin bir durumla karşı karşıya kalmanı isterim tabii ki her şeyden önce. Genel anlamda baktığımda hayat sana göre şekil alır mı, almaz mı bilemiyorum. Ama güzel süreçler seni bekliyor. Umarım her şey çok başka, çok güzel bir yolda ilerler senin için. Sizleri çok öpüyorum. Bireysel danışmanlık almak için Instagram'dan ya da WhatsApp'tan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Her ayın 15'inde %50 indirim yapıyorum. Kaçırmayın. Öptüm. Bay bay.